Ayarlamışım ben.
He.
altmış beş fazla mesela, bunaltır seni. Çok aşırı.
Yok, sen bir karere yap yeter.
He. elli beş ideal.
Hı.
elli beş ideal.
Ben şimdi sobayı yaktım mıydı sen de buğa mı çokacağım?
He. Sobi yok yok şu şu.
Sen de buğa çokacağım.
Şu var ya şu.
E işte o kırmızıya çokacağım.
He. Şu yeşil lamba yanmayacak yakıt atarken veya yakarken, tamam mı?
He, karadacağım değil mi?
Aynen. Bunu basıyorsun, kapatıyorsun.
Ha.
Yakıtını atıyorsun, tutuşturuyorsun. Kapağını kapattıktan sonra buna basıyorsun.
Ha, tamam, tamam.
Tamam mı? Şimdi ben bunun ayarlarını yok yok.
Daha bu düğmelere niye çökme yok.
Başka hiçbir şey yapman gerek yok. Yakıt atarken sadece şunu kapatacaksın şuradan.
He, C. Hanginden kapatacağım?
Çünkü şundan bunu aha.
Bu kırmızıdan kapatacağım daha.
Heh, lamba sönecek. Şu lambayı gösteriyor.
Bu lamba sönecek.
Aynen.
Bunu kapatacağım.
Heh, şu an yanıyor bak, şu an açık.
Tamam. Tamam.
Tamam mı? Onun haricinde diğer ayarlarını ben ayarladım zaten.
Şey, bunu sokacağım ben şey yaptım mıydı değil mi? Ceylanı yakmadığım zaman sokacağım buradan.
Aynen, yakmadığın zaman yazın sökebilirsin, sorun değil.
He, he, he.